Günümüzdeki duruma gelince bakın, mesele ne kadar tehlikeli bir mesele. Şimdi onlara biat etmeyen C H P'liler kafir. Biat etmiyorlar. M H P'liler kafir. Saadet Partililer kafir. Büyük Birlik Partililer kafir. Münferit, bağımsız adaylar hepsi kafir. Cinayetin büyüklüğünü görüyor musunuz? Usulü dini bilmeyen bu kitapsızlar, bu sünnetsizler, bu hadis bilmez nadanlar, bu Kur'an bilmez nadanlar söyledikleri bir sözle hiç farkına varmadan kendilerine ait bir heyetin küfrüne sebebiyet veriyorlar. Hafizanallah. Cenab-ı Hak gözlerini açsın, kalplerine imanı ilka buyursun, hakikatla serfiraz kılsın, hidayeti sübhaniyesiyle hidayet eylesin. Çeşmi insaf gibi arife mizan olamaz, kişi noksanını bilmek gibi irfan olamaz.
En son haber nokta com.